Taksim metrosundaki kavga sırasında çekilen silah herkesi korkuttu. Görüntüler bayramın birinci günü cep telefonuyla kaydedildi. İddiaya göre kavganın sebebi bir kişinin turnikeden ücret ödemeden geçmek istemesi. Güvenlik görevlileri çok geçmeden o yolcu ve kavgaya müdahale eden diğer kişilerle tartışıyor. Bir görevli kelepçeyle karşısındakine vuruyor. Gerilimi asıl tırmandıransa bir başka güvenlik görevlisinin belindeki tabancayı çekmesi oluyor.
Hayır lan bayram mı? Bayram. Bayram ya.
Çevredekiler görevliye tepki gösteriyor.
Benim kavgayla ilgim yok ha yani. Ben kavga etmedim ama sen niye silah çekiyorsun?
Taksim metrosundaki silah çekme tartışması uzadıkça uzuyor.
Tamam da silah çekmek ne oluyor? Silah öldürecek mi adamı? Silahı niye çekiyorsun? Ben onu anlamadım.
Neyse ki sağduyu galip geliyor. Metrodaki tartışma kimsenin canı yanmadan son buluyor.
Benim kavgayla ilgim yok ha yani. Ben kavga...